Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere et nasıl marine edilir onu göstereceğim. Etlerimi marine edeceğim kabımı aldım. İçine kuşbaşı etlerimi koyuyorum. Üzerine soğan suyu koyacağım. Soğan suyu e, olmazsa olmazı. İçindeki etin içindeki sinirleri, e, soğanın içindeki asit eriterek etin daha yumuşak olmasını sağlıyor. Ama yetmez. İçine bir de süt ekliyoruz. Daha fazla asit, etimiz daha yumuşak olsun. Ve tabii ki zeytinyağı ekliyoruz. Kırmızı toz biber, karabiber ve kimyon kullandım. Sadece e, kırmızı toz biberi bir çay kaşığı kullandım. Diğerlerini yarım çay kaşığı kullandım. Çok fazla baharatı da abartmıyoruz. Şöyle elimle tamamen dökülmesini sağlıyorum. Ve sarımsak. Rendeleyin, bütün halde de koyabilirsiniz ama e, sosa lezzeti, ete daha güzel lezzeti daha güzel çıkıyor. Sarımsağı rendeleyip koyarsınız ama e, bütün bir şekilde de koyarsanız olur. Ve içine biber salçamı koyuyorum. Çok güzel bir lezzet veriyor. Ve karıştırıyorum. Sosum homojen bir kıvam aldı. Salçam içinde eridi. Bu aşamada tuz eklemiyorum kesinlikle. Tuzu şişlere dizerken ekliyorum. Bir de kekik eklemiyorum. Kekiği de et piştikten sonra üzerine ekliyorum. Çünkü e, kekik pişerken yanıyor. Şimdi etimi en az bir saat, en çok bir gece buzdolabında bekletiyorum. Bugün sizlere et nasıl marine edilir onu gösterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.